Tokat'ımızın değerli iş insanlarından Sami Ülkü ile bugün bir röportajımız olacak. Sami Bey, sizi tanıyabilir miyiz?
Evet, ben e, ismim Ahmet Sami Ülkü. Tokat bin dokuz yüz yetmiş iki Tokat doğumluyum. Evliyim, üç çocuk sahibiyim. E, tekstil ve inşaat işleriyle iştigal ediyorum.
Peki şu an e, biliyorsunuz pandemi dönemindeyiz. Firmanız pandemi döneminde ne gibi durumlardan etkilendi?
E, tabii malum Türkiye'nin e, genel anlamında iş dünyasının etkilendiği gibi biz de pandemi döneminden etkilendik. E, biz normalde gömlek üreticisiyiz. Erkek gömleği üretiyoruz. iki bin on birden e, belli Tokat'ta, organize sanayide. E, bu dönem içerisinde, pandemi döneminde e, daha çok e, sağlık sektörüyle alakalı medikal ürünler yaptık. Zaman zaman işte maske, zaman zaman koruyucu tulum, zaman zaman koruyucu önlük gibi e, işte ayak galoşu, saç bonesi gibi ürünler ürettik pandemi döneminde. Ama inşallah bir dahaki aydan itibaren normal e, işlerimiz açılacak. Şu anda siparişlerimizi yavaş yavaş almaya başladık. Bir dahaki ay inşallah e, normal standart işlerimize kavuşacağız. Erkek gömleği üretimine başlayacağız. Bir aksilik olmazsa.
Peki bu iş için çalışanlarda hangi becerileri ararsınız ya da zor bir iş mi?
E, tabii gömlek e, üreticiliği zor bir iş mi? Zor bir iş. Kolay bir iş mi? Kolay bir iş. Yapana, çalışana, e, öğrenene kolay bir iş. Ama e, dediğiniz gibi e, yapmayana veyahut da yapmak istemeyene, isteksiz olan bir insana zor bir iş. Her işte olduğu gibi, her sektörde olduğu gibi aynı şekilde sıkıntılar da e, var, e, kolaylıklar da var. İlk önce insanların işini sevmesi lazım. İşini eğer seven, severse bir insan, iş e, hiç fark etmez. Hangi iş olursa olsun o işte muvaffak olmama şansı e, yok. Ama işine konsantre olmaz, işini sevmez, işi geçici olarak görürse, gelip geçici bir iş olarak görürse o işte de tabii ki başarılı olamaz. Onun için yani işin e, zorluk derecesi anlamında ben hiçbir işe zor bir iş demem ama hiçbir işe de aynı şekilde kolay bir iş demem. O insanla e, ilintili bir şey.
Bu mesleğe ne zaman başladınız?
E, ben iki bin on bir yılında gömlek üretmeye başladım. Aslında ben e, hazır giyim ile alakalı doksan altı yılından beri e, iştigal oluyordum. Yani Türkiye genelinde yirmi altı tane mağazamız olmuştu. Kolezone markası adı altında bir dönem e, satış yaptık. Bir dönem e, Tiffany markası altında satış yaptık. Bir dönem kendi markamız Pamira adı altında satış yaptık. E, ama iki bin on sekiz yılında, iki bin on yedi on sekiz yılında mağazacılık sektöründen çıktık. Ama tekstille yine alakalı bir işti. iki bin on bir yılından beri de erkek gömleği üreticiliği yapıyoruz.
Peki ham maddeyi yerli mi yoksa ithal mi kullanıyorsunuz?
Ham madde şu anda Türkiye'de yüzde doksan yerli üretim yapılıyor. Ama e, tabii e, kendi markalarımıza yaptığımız vakitte yerli e, ham madde kullanıyoruz. Ama e, biz Zara'ya ihracat yaptığımız dönemler oldu veyahut da e, temsilcilere iş yaptığımız dönemler oldu. Zara, H and M gibi yabancı markalara yaptığımız vakitte ithal onların e, kendi tespit ettikleri yerlerden, işte Portekiz diyorlarsa Portekiz'den çekiyoruz. İşte İspanya diyorlarsa İspanya'dan çekiyoruz. Kumaş onlar nereden yönlendirirse oralardan alıyoruz.
Peki, e, tekstilde yeni şeyler denemek ister miydiniz?
Tekstilde yeni şeyler denemekten ziyade şimdi e, Türkiye'de şöyle bir e, gerçek bir şey var. Türkiye'de derken dünyada artık bu e, olay oluştu. Artık herkesin kendi markasını yapıp katma değeri yüksek ürünler satması lazım. Özellikle pandemi döneminden sonra internet satışında müthiş bir artış oldu. Pandemi satışından önce Türkiye'de parakende sektöründe yüzde dört buçukluk bir oran varken bu oran bir anda bir yıl içerisinde yedilere yedi buçuklara yükseldi. Bu oran Avrupa'da on dört buçuk on beş civarlarındaydı. Şu anda yirmileri buldu. Yine bu oran Amerika'da yirmi dört, yirmi üç yirmi dört bandındaydı. otuzları zorladı. Şu anda dünyada en iyi e, internet satışı Çin ve Hindistan'da. Onlar da şu anda otuz beş otuz altılarda e, istatistik olarak. Yani bu da bize şunu söylüyor. Diyor ki artık diyor e, Tokat olarak konuşacak olursak artık diyor e, Gazi Osman Paşa Caddesi'nde bir tane tekstil mağazanız veyahut da X bir parakende mağazanız varsa diyor sadece diyor Tokat'a hitap etmeyin. Yani sekiz milyar dünya nüfusu varsa sekiz milyar dünya nüfusuna hitap edilecek bir pozisyon alın. Onun için kendimizi bizim de geliştirmemiz lazım bu anlamda. Ne yapmamız lazım? İnternet satışına bir an evvel bütün firmaların, bizim de tabii en başta olmak üzere bütün firmaların yönelmesi lazım. Ee, internet satışında kendi markamızı ön plana çıkartıp internet satışında muhakkak e, yani bu e, olayın içerisinde olmamız lazım. Çünkü daha şu anda biraz evvel de bahsettim, yedilerde yedi buçuklardaysa daha doksan iki buçuk doksan üçlük bir açık var. Bu da ileriki zaman içerisinde hızlı bir şekilde yani bu rakamlara en kötü ihtimalle bir iki sene içerisinde, üç sene içerisinde Avrupa veyahut da Amerika'nın biraz evvelki bahsettiğim rakamlarına ulaşacak. Yine aynı zamanda bizim e, Tokatlı üreticiler olarak veyahut da kendimiz olarak e, en e, önemsediğimiz konu ihracat. Bir an evvel ihracat e, standartlarımızı oluşturup güçlü bir şekilde ihracat yapmamız lazım. İhracat yapmamız için de e, kendi markamızı oluşturmamız lazım. E, tabii ki kendimizi geliştirme anlamında bu yönde çalışmalarımız var.
Peki son olarak eklemek istediğiniz bir şeyler var mı?
Son olarak eklemek istediğimiz bir şey e, işte e, Öncelikle ben sizin e, sonradan söylemiş oluyorum ama e, kanalınıza ben hayırlı uğurlu olsun diyorum. E, gerçekten Tokat T V olarak e, yeni bir işe, yeni bir mücadelenin içerisine girdiniz. Bu anlamda hem ekibinizi e, ekibinize başarı diliyorum. Hem e, Yunus Bey'e böyle bir medeni cesaretinden dolayı e, kendini e, tebrik ediyorum, takdir ediyorum. Zaten uzun zamandır da kendisiyle İstanbul'dan da bir dostluğumuz, hukukumuz var. Ben bu işi de başaracağına inanıyorum. Tokat'ta gerçekten te- televizyon anlamında, televizyonculuk anlamında şu anda ciddi bir açık var. Bütün e, şehirlerin hemen hemen bir tane, iki tane, üç tane e, ulusal kanal olmasına rağmen, yani e, ulusalda yayınlanan e, kanal olmasına e, rağmen Tokat'ımızın böyle bir eksikliği vardı. İnşallah kısa zaman içerisinde Tokat T V ekibi olarak siz bu boşluğu dolduracaksınız. Tokat'ın sorunlarını, problemlerini, dertlerini insanlara daha rahat, daha e, hızlı bir şekilde inşallah iletmeye e, gayret göstereceksiniz ve ileteceksiniz nihayetinde. Bizim de sesimizi duyurmuş olacaksınız. Eksiklerimizi hep beraber masaya yatıracağız. Artılarımızı yatıracağız, eksilerimizi yatıracağız. E, hepimizin gayesi e, Tokat'ın veyahut da işte Türkiye'nin veyahut da işte dünyanın gelişmesiyle alakalı. E, ama ilk başta tabii kendi kapımızdan önünden başlayacağız süpürmeye. Onun için bu anlamda da sizlerin e, çok fayda sağlayacağınız kanaatindeyim. Tokat gerçekten e, çoğu konuda e, şu anda benim nazarımda geride. Biz de kendimiz de aynı şekilde. Biz de bir Tokatlı iş adamı olarak biz de isteriz ki Türkiye e, ortalamasında veyahut da Türkiye e, standartlarında biz de bir yerlere gelelim. Bunun için hep beraber birlikte mücadele edeceğiz inşallah.
Çok teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim. Tekrardan ayaklarınıza sağlık. Bu imkanı verdiniz. Ondan sonra inşallah önümüzdeki günlerde de yine bekleriz sizleri. Her zaman kapımız açık. Siz yeter ki böyle gayretli çalışmalar içerisinde olun.
Değerli iş adamımız Sami Ülkü Bey'e bizi konuk ettiği için çok teşekkür ediyoruz.